Hiç toplantıda bir fikir sunup tamamen görmezden gelindiğinizi, sonra aynı fikri başka biri söylediğinde herkesin alkışladığını yaşadınız mı? İş yerinde sanki görünmez olduğunuzu, değerinizin bilinmediğini ve sesinizin duyulmadığını hissettiğiniz o anlar. İşte bugün size kimsenin söylemediği bir gerçeği açıklayacağım. İş yerinde saygı görmemenizin nedeni yeteneğiniz değil, stoik güç eksikliğiniz. Biliyorum, her gün işe gidip fikirlerinizin görmezden gelinmesi, toplantılarda sözünüzün kesilmesi, emeğinizin takdir edilmemesi nasıl bir his? O boşluk, o değersizlik duygusu insanı içten içe kemiriyor. Ben de tam olarak aynı durumdan geçtim. Üç yıl önce sunduğum projeler sürekli reddediliyor, fikirlerim çalınıyor ve profesyonel değerim hiçe sayılıyordu. Benden daha az yetenekli insanların etrafımda yükseldiklerini görüyordum. Modern iş kültürü çok çalışırsanız ya da sadece iyi fikirler sunarsanız sizi değer göreceğinize inandırdı. Bu tamamen yanlış. İşte bu hayatımızın en büyük yalanlarından biri. İş dünyası gerçekte değerden daha çok algıyla, yetenekten daha çok da duruşla ilgilenir. Bugün size iş yerinde saygı kazanmanın tamamen farklı bir yolunu göstereceğim. Antik stoik bilgelik, modern psikoloji ve gerçek dünya deneyimlerimi birleştirerek sadece altı adımda iş arkadaşlarınızın ve patronunuzun size bakış açısını tamamen değiştirecek stratejileri paylaşacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz artık asla toplantılarda görmezden gelinmeyecek, fikirleriniz çalınmayacak ve kariyerinizde hak ettiğiniz yere ulaşma anahtarına erişeceksiniz. İş arkadaşlarınız sizinle konuşma şeklini değiştirecek, patronunuz fikirlerinizi ciddiye alacak. Bu asla manipülasyon veya karmaşık ofis politikaları değil. Bu, içinizdeki stoik gücü keşfedip kendinize ve fikirlerinize değer vermeyi öğrenmekle alakalı. Antik Roma İmparatoru Marcus Aurelius'un savaş meydanlarında öğrendiği, Seneca'nın imparatorluk sarayında uyguladığı ve Epiktetos'un kölelikten özgürlüğe giden yolda keşfettiği teknikleri modern iş hayatına uyarlayacağız. Eğer siz de iş yerinde görmezden gelindiğinizi, değerinizin bilinmediğini hissettiyseniz yorumlara fikirlerinizi yazın. Ve bu stoik yolculuğa benimle çıkmaya hazırsanız şimdi kanalıma abone olun. Çünkü bu içerik profesyonel hayatınızı tamamen değiştirecek bilgilerle dolu. Ancak şunu da belirtmeliyim. Bu stratejiler kolay değil. Bunlar yüzeysel iletişim taktikleri veya hızlı çözümler değil. Bunları uygulayabilmek sizden gerçek bir zihinsel dönüşüm, içsel bir güç ve disiplin gerektirecek. Ama eğer gerçekten değişmek istiyorsanız lütfen devam edin. İş yerinde yaşadığımız sorunların çoğu kontrolümüz dışındaki şeylere odaklanmamızdan kaynaklanır. Stoik felsefenin kurucusu Epiktetos bunu şu şekilde ifade etmiştir. Bazı şeyler kontrolümüz altındadır, bazıları değildir. Kontrolümüz altında olan şeyler nelerdir? Düşüncelerimiz, yargılarımız, niyetlerimiz, arzularımız ve eylemlerimiz.
Kontrolümüz dışında olan şeyler ise başkalarının düşünceleri, davranışları, eylemleri ve bizim hakkımızdaki yargıları. İş yerinde görmezden gelindiğinizde genellikle kontrolünüz dışındaki şeylere takılıp kalırsınız. Patronum neden beni dinlemiyor? Neden fikirlerim ciddiye alınmıyor? Neden o terfi bana verilmedi? Stoik yaklaşım, odağınızı kontrolünüz altındaki şeylere kaydırmanızı önerir. Fikirlerimi nasıl daha etkili sunabilirim? Profesyonel duruşumu nasıl güçlendirebilirim? İçsel değerimi nasıl koruyabilirim? İşte bu perspektif değişimi iş yerinde saygı kazanmanın ilk ve en önemli adımıdır. Şimdi bu çerçeveyi kullanarak size altı güçlü stoik stratejiyi açıklayacağım. Strateji bir. Sessiz gücü kucaklayın. İlk stratejimiz konuşmadan önce düşünmek ve daha az konuşarak daha çok etki yaratmak. İş psikolojisinde az konuşan insan etkisi diye bir kavram vardır. Çoğu insan bunu anlamaz ama sürekli konuşan, her toplantıda söz alan, her fikre yorum yapan kişiler zamanla değer kaybeder. İnsan beyni nadir olan şeylere daha fazla değer verir. Seneca bir keresinde şöyle demişti: Çok fazla konuştuğun için ne kadar çok sır ifşa ettiğini fark etmiyorsun. Modern psikoloji de gösteriyor ki az ve öz konuşan insanlar daha bilge, daha düşünceli ve daha güvenilir algılanır. Şöyle bir durum düşünün. Mehmet ve ekibi haftalık toplantıda. Mehmet'in meslektaşı Canan her konuda bir fikir belirtiyor, her soruya atlayıp cevap veriyor. Sürekli araya giriyor. Buna karşılık Ahmet ise çoğunlukla dinliyor, notlar alıyor ve sadece gerçekten değerli bir katkısı olduğunda konuşuyor. Toplantı sonunda müdür sorar: Bu projeyi kimin yönetmesi gerektiğini düşünüyorsunuz? Çoğu kişi Ahmet'e bakar. Çünkü Ahmet'in az ama öz konuşması onun düşünceli ve güvenilir olduğu izlenimini yaratmıştır. Mehmet bu durumu görünce bir dahaki toplantıda şunu dener: Her fikre atlamamak, sadece gerçekten önemli noktalarda konuşmak. Ve ne olur? Müdürü ona daha dikkatle bakmaya, sözlerini daha ciddiye almaya başlar. Mehmet'in vücut dili değişir. Artık hemen kabul görmek için öne eğilmek yerine sakin ve dik oturur, kendinden emin bir şekilde konuşur. Çoğu profesyonel her toplantıda görünür olmak, her projede parmağı olmak ister ve sonuçta her yerde olan ama hiçbir yerde tam olarak değerli olmayan kişi haline gelir. Ama stoik bir profesyonel seçici davranır. Her tartışmaya girmez, her fikre yorum yapmaz, her projeye atlamaz. Böylece konuştuğunda herkes dinler. Çünkü onun sözleri nadir ve dolayısıyla değerlidir. İşte yapmanız gerekenler. bir. Önce üç bir dinleme kuralını uygulayın. Her konuşmadan önce en az üç kişiyi dikkatle dinleyin. iki. Toplantılarda konuşmadan önce şu soruyu kendinize sorun. Bu gerçekten değerli bir katkı mı yoksa sadece görünür olmak için mi konuşuyorum? üç. Konuştuğunuzda kısa ve net olun.
Tek bir güçlü cümle beş dakikalık dolambaçlı açıklamadan daha etkilidir. Eğer bir toplantıda hiçbir şey söylemediğiniz için endişelenirseniz, toplantı sonrası müdürünüze e-posta göndererek düşüncelerinizi paylaşın. Bu düşünmek için zaman ayırdığınızı gösterir. İşin püf noktası şudur ki, sessizlik bir boşluk yaratır ve insan beyni boşlukları doldurmaya meyillidir. Az konuştuğunuzda insanlar sizin hakkınızda daha fazla düşünmeye başlar. Sizin ne düşündüğünüzü merak eder. Sözlerinize daha fazla anlam yükler. Çoğu profesyonelin asla anlamadığı ince detay, konuşmak değil, varlığınızı hissettirmektir asıl önemli olan. Toplantıda fiziksel olarak var olmak değil, zihnen tamamen orada olmak, dikkatle dinlemek ve gözlemlemek. Başlangıçta zor olacak. Kendinizi görünmez hissedebilirsiniz. Konuşmadığınızda değersiz olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ama sabrederseniz zamanla bu sessiz güç hissini içselleştireceksiniz. Konuşmadığınız halde odadaki en güçlü kişi olduğunuzu hissetmeye başlayacaksınız. Unutmayın, bu her toplantıda konuşmalıyım oyununu oynamakla ilgili değil, konuştuğunuzda gerçekten değer katmakla ilgili. Marcus Aurelius'un dediği gibi, konuşma fazla ya da gerekli olmayan şeyleri söyleme. Bu sadece bir sonraki adım için bir temel. Şimdi ikinci stratejimize geçelim. Strateji iki, etki. Mesafe ilişkisini kurun. İkinci stratejimiz ulaşılabilirlik ve mesafe arasındaki hassas dengeyi kurmak. İş yerinde aşırı ulaşılabilir olmak değerinizi düşürür. İşin psikolojisi şöyle işler. İnsan beyni nadir olan şeylere değer verir. Bu ekonomide kıtlık prensibi olarak bilinir ve sosyal ilişkilerde de geçerlidir. Çoğu insan bunu anlamaz ama her e-postaya anında cevap veren, her toplantıya koşarak giden, her istekte evet diyen kişiler zamanla değersizleşir. Stoik filozof Seneca şöyle der: en değerli kaynak zamandır ve onu nasıl harcadığınız değerinizi belirler. Şöyle bir durum düşünün. Ayşe ve Murat aynı departmanda çalışıyor. Ayşe her istekte hemen hallederim diyor. Gece geç saatlerde bile e-postalara cevap veriyor. Toplantılar için kendi programını sürekli değiştiriyor. Murat ise farklı. E-postaları günde belirli saatlerde yanıtlıyor. Toplantı talepleri için kendi şartlarını belirliyor ve bazen şu anda bu projede size yardımcı olamam diyebiliyor. Bir gün şirket önemli bir proje için lider arıyor. Yönetici Ayşe'ye şöyle der: bu kritik projede yardımına ihtiyacımız var. Acil bir durum. Ayşe hemen kabul eder. Tabii ki ne gerekiyorsa yaparım. Aynı yönetici Murat'a geldiğinde ise Murat şöyle der: bu projeyle ilgilenebilirim. Ancak mevcut sorumluluklarımı göz önünde bulundurarak size yarın detaylı bir plan sunabilirim. İlginç bir şekilde yönetici Murat'ın cevabını daha ciddiye alır. Çünkü Murat'ın zamanı ve uzmanlığı daha değerli algılanır. Ayşe her şeye evet dediği için onun katkısı artık beklenen bir şey haline gelmiştir. Çoğu profesyonel her zaman ulaşılabilir olarak her istekte evet diyerek değer kazanacağını düşünür ve sonuçta herkesin yardımcısı ama kimsenin lideri olmayan kişi haline gelir. Ama stoik bir profesyonel zamanının ve dikkatinin değerini bilir. Her istekte evet demez, her e-postaya anında cevap vermez.
Böylece onun katılımı, onayı ve zamanı daha değerli hale gelir. İş arkadaşları ve yöneticileri onun fikirlerine daha fazla değer verir. Çünkü o herkese her konuda fikir vermez. İşte yapmanız gerekenler. bir. E-posta bloklama sistemi kurun. E-postaları günde sadece belirli saatlerde kontrol edin ve yanıtlayın. Örneğin on watt'ını ve on altı watt'ını. Bunu ekip arkadaşlarınıza bildirin. iki. Programlı yardım prensibi uygulayın. Yardım isteklerine şu anda X projesindeyim, size çarşamba on dörtte yardımcı olabilirim gibi cevaplar verin. üç. Toplantılar için kendi şartlarınızı belirleyin. Bu toplantıya katılabilirim ancak otuz dakikadan uzun sürmemesi gerekiyor. Veya toplantı öncesi gündem maddelerini görebilir miyim? Eğer sürekli hayır dediğiniz için endişelenirseniz seçici olduğunuzu ama yardımcı olmayı sevdiğinizi belirtin. Bu konuda şu anda yardımcı olamam ancak X konusunda size destek verebilirim. İşin püf noktası şudur ki mesafeli olmak değil, seçici olmak. Her şeye evet diyen kişi aslında hiçbir şeye tam olarak evet demiyordur. Çünkü kapasitesi bölünmüştür. Çoğu profesyonelin asla anlamadığı ince detay, hayır demenin daha büyük evetlere yer açmak olduğudur. Steve Jobs'un dediği gibi, yaptığınız şeylerden gurur duymak binlerce şeye hayır demekle başlar. İşte burada güç dinamikleri değişir. Sürekli evet diyen kişi her talebin kölesi olur. Seçici davranan kişi ise kendi değerini ve zamanını korur. Bu da başkalarının ona daha fazla saygı duymasını sağlar. Başlangıçta zor olacak. Hayır dediğinizde sevilmeyeceğinizden, değer kaybedebileceğinizden korkabilirsiniz. İnsanları hayal kırıklığına uğratmak içinizi acıtabilir. Ama zamanla seçici olmanın getirdiği saygıyı hissetmeye başlayacaksınız. İnsanlar sizinle çalışmak için daha fazla çaba gösterecek, fikirlerinize daha fazla değer verecek. Unutmayın, bu herkesin isteklerini karşılamakla ilgili değil, kendi profesyonel değerinizi korumakla ilgili. Epiktetos'un dediği gibi, başkalarının fikirlerine boyun eğdiğinizde kendinizi kaybedersiniz. Şimdi üçüncü stratejimize geçelim. Burada işler daha da ilginçleşiyor. Strateji üç, duygusal tepkisizlik gücünü kullanın. Üçüncü stratejimiz, ofis dramasına, eleştirilere ve zorluklara karşı duygusal tepkisizliği geliştirmek. Stoiklerin apatheia dediği durum. İşin psikolojisi şöyle işler. Duygusal tepkiler verdiğinizde kontrolü başkalarına verirsiniz. Modern nöroloji gösteriyor ki duygusal tepkiler prefrontal korteksin mantıklı düşünce merkezi devre dışı kalmasına ve amigdalanın duygusal tepki merkezi devreye girmesine neden olur. Stoik filozof Marcus Aurelius şöyle der: başkalarının yaptıkları seni rahatsız ediyorsa bu senin zayıflığındır. Modern liderlik psikolojisi de gösteriyor ki kriz anlarında sakin kalabilen kişiler doğal lider olarak görülür. Şöyle bir durum düşünün. Büyük bir toplantıdasınız. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir projeyi sunuyorsunuz. Sunum sırasında meslektaşınız Serkan aniden Bu analiz tamamen yanlış, bu yaklaşım işe yaramaz diye araya girer. Çoğu profesyonel şöyle tepki verir. Yüzü kızarır, sesi titrer, hayır yanılıyorsun, ben bunu uzun süredir araştırıyorum diye savunmaya geçer veya peki sen daha iyisini yapabilir misin diye karşı saldırıya geçer. Ama stoik bir profesyonel şöyle karşılar. Sakin bir şekilde durur, derin bir nefes alır ve şöyle der. İlginç bir bakış açısı Serkan. Tam olarak hangi kısımların sorunlu olduğunu düşünüyorsun? Belki burada öğrenebileceğim bir şey vardır. Odadaki herkes farkı hisseder. Savunmaya geçen kişi zayıf görünürken, sakin kalan kişi güçlü ve kendinden emin görünür. Yöneticiler bu tür duygusal olgunluğu hemen fark eder. Çoğu profesyonel eleştirilere, zorluklara veya haksızlıklara duygusal tepkiler verir ve sonuçta güvenilmez veya duygusal etiketini alır. Ama stoik bir profesyonel özellikle zorlu durumlarda sakin kalır. Eleştirileri kişisel bir saldırı olarak değil, gelişim fırsatı olarak görür. Böylece ofis dramasının üstünde durur ve kriz anlarında herkesin güvendiği kişi haline gelir. İşte yapmanız gerekenler. bir. beş on beş nefes tekniğini öğrenin. Tetiklendiğinizde beş saniye nefes alın, on saniye tutun, beş saniye verin. Bu amigdalanın, duygusal beyin sakinleşmesini sağlar. iki. Olgu yorum ayrımı alıştırması yapın. Bir eleştiri aldığınızda önce kendinize sorun. Burada gerçek olgu nedir, benim yorumum nedir? üç. Gözlemci modunu geliştirin. Ofis çatışmalarında kendinizi olayın dışından izliyormuş gibi düşünün. Bu durum on yıl sonra önemli olacak mı diye sorun. Eğer duygusal tepki gösterdiğiniz için endişelenirseniz, bu durumu nasıl değerlendirebileceğimi düşünmem gerek diyerek zaman kazanın. İşin püf noktası şudur ki, tepkisizlik zayıflık değil, olağanüstü bir güçtür. Duygusal sakinlik, mantıklı düşünmenize ve stratejik hareket etmenize olanak tanır. Çoğu profesyonelin asla anlamadığı ince detay, karşınızdakinin duygusal tepkinizi istediğidir. Eleştiri, genellikle sizi dengesizleştirmek ve kendi pozisyonunu güçlendirmek içindir. Tepki vermediğinizde bu strateji işe yaramaz. İşte burada güç dinamikleri değişir. Duygusal tepki veren kişi kontrolü kaybeder. Sakin kalan kişi ise kontrolü elinde tutar ve durumu kendi avantajına çevirebilir. Başlangıçta zor olacak. İçinizde bir öfke veya utanç dalgası yükseldiğini hissedebilirsiniz. Kendinizi savunma dürtüsü çok güçlü olabilir. Ama alıştıkça bu duygusal tepkisizliğin size verdiği gücü hissetmeye başlayacaksınız. İnsanlar sizin yanınızda daha dikkatli konuşmaya başlayacak. Çünkü sizi kolayca manipüle edemeyeceklerini anlayacaklar. Unutmayın, bu duyguları bastırmakla ilgili değil, duygusal tepkilerinizi seçme gücünü elinize almakla ilgili. Epiktetos'un dediği gibi, insanlar sana zarar veremez. Ancak senin onlar hakkındaki düşüncelerin zarar verebilir. Ve şimdi gücünüzü daha da artıracak dördüncü stratejimize geçelim. Strateji dört. Stratejik görünürlük ilkesini uygulayın. Dördüncü stratejimiz, nerede ve nasıl görünür olacağınızı stratejik olarak seçmek. Her ortamda değil, değerinizi en iyi gösterebileceğiniz alanlarda parlamak. İşin psikolojisi şöyle işler. İnsan beyni ilişkilendirme yoluyla değer atar. Eğer sizi sürekli başarılı, değerli ortamlarda görürlerse sizi de değerli algılarlar.
Çoğu insan bunu anlamaz ama görünürlük kalitesi görünürlük miktarından daha önemlidir. Seneca'nın dediği gibi yaşamak değil, iyi yaşamak önemlidir. Aynı şekilde görünmek değil, doğru yerde doğru şekilde görünmek önemlidir. Şöyle bir durum düşünün. Zeynep ve Emre aynı şirkette çalışıyor. Zeynep her sosyal etkinlikte, her komite toplantısında, her iş yemeğinde var. Sürekli koridorlarda dolaşıyor, herkesle sohbet ediyor. Emre ise daha seçici. Sadece üst düzey yöneticilerin bulunduğu stratejik toplantılarda konuşuyor, şirketin en önemli projelerinden birinde yer alıyor ve uzmanlık alanı ile ilgili şirket içi eğitimleri veriyor. Bir gün önemli bir terfi fırsatı çıkar. Genel müdür sorar. Bu pozisyon için kimi düşünüyorsunuz? Bölüm yöneticisi şöyle der. Emre ideal olur. Stratejik toplantılarda her zaman değerli fikirler sunuyor ve X projesi onun liderliğinde büyük ilerleme kaydetti. Zeynep her yerde görünür olmasına rağmen belirli bir değerle ilişkilendirilmemiştir. Emre ise daha az görünür olmasına rağmen göründüğü her yerde değer yaratmıştır. Çoğu profesyonel her fırsatta görünür olmaya çalışır ve sonuçta her yerde olan ama hiçbir yerde gerçekten değerli olmayan kişi haline gelir. Ama stoik bir profesyonel görünürlüğünü stratejik olarak yönetir. Güçlü yönlerini gösterebileceği, gerçek değer katabileceği ve karar vericilerin görebileceği ortamları seçer. Böylece daha az görünür olmasına rağmen daha güçlü bir profesyonel imaj yaratır. İşte yapmanız gerekenler. bir. Değer haritası oluşturun. Hangi toplantılar, projeler ve olaylar kariyeriniz için gerçekten değerli? Hangileri sadece zaman kaybı? Liste yapın. iki. Etki çarpanı ilkesini kullanın. En küçük çabayla en büyük görünürlüğü nasıl sağlayabilirsiniz? Şirketin yıllık raporuna katkıda bulunmak, önemli bir müşteriyle çalışmak veya yenilikçi bir fikir sunmak gibi. üç. Kredibilite anlarını belirleyin. Hangi durumlar uzmanlığınızı en iyi şekilde göstermenize izin verir? O anlara odaklanın ve hazırlıklı olun. Eğer yeterince görünür olmadığınız için endişelenirseniz hatırlayın. Bir kez doğru yerde doğru şekilde görünmek, yüz kez yanlış yerde görünmekten daha değerlidir. İşin püf noktası şudur ki, görünürlük bir yan ürün olmalı, amaç değil. Asıl amaç değer yaratmak olmalı. Görünürlük bunun sonucunda gelir. Çoğu profesyonelin asla anlamadığı ince detay, algı yönetiminin bir oyun değil, stratejik bir beceri olduğudur. Görünürlüğünüzü bilinçli olarak yönetmek, imajınızı şansa bırakmak yerine tasarlamak anlamına gelir. İşte burada güç dinamikleri değişir. Sürekli görünür olmaya çalışan kişi, değerini kanıtlamaya çalışan kişi olarak algılanır. Stratejik görünürlük kullanan kişi ise, değerini zaten bilen ve seçici olarak paylaşan kişi olarak algılanır. Başlangıçta zor olacak. Davetleri, toplantıları ve sosyal etkinlikleri kaçırdığınızda endişelenebilirsiniz. Ya beni unuturlarsa korkusu yaşayabilirsiniz. Ama zamanla göründüğünüz her yerde daha büyük bir etki yarattığınızı ve insanların sizi daha çok ciddiye aldığını göreceksiniz. Unutmayın, bu popüler olmakla ilgili değil, gerçek profesyonel değerinizi stratejik olarak göstermekle ilgili.
Marcus Aurelius'un dediği gibi, şöhret peşinde koşma, erdem peşinde koş. Rüzgar nereye eserse şöhret de oraya gider. Şimdi beşinci ve belki de en güçlü stratejimize geçelim. Strateji beş, kararlı sınırlar oluşturun. Beşinci stratejimiz profesyonel sınırlarınızı net bir şekilde belirlemek ve bu sınırları korumak. Stoik onurlu duruş kavramı. İşin psikolojisi şöyle işler. İnsanlar size nasıl davranacaklarını, sizin kendi kendinize nasıl davrandığınıza bakarak öğrenir. Kendi sınırlarınıza saygı göstermezseniz başkaları da göstermez. Çoğu insan bunu anlamaz ama sınırlar zayıflık değil, güç göstergesidir. Epiktetos şöyle der: hiçbir şey beni incitemez, kendim izin vermediğim sürece. Modern psikoloji de gösteriyor ki net sınırları olan kişiler daha az tükenmiş hisseder ve daha fazla saygı görür. Şöyle bir durum düşünün. Can departmanında çok çalışkan bir profesyonel. Ancak yöneticisi Deniz sürekli mesai saatleri dışında onu arıyor. Hafta sonları acil olmayan işler için rahatsız ediyor. Başlangıçta Can her seferinde tabii ki diyor ve işleri hallediyor. Zamanla Deniz bunu normali gibi görmeye başlıyor ve Can'ın özel hayatına saygı duymayı bırakıyor. Bir gün Can stoik stratejileri öğreniyor ve şöyle bir mesaj yazıyor. Deniz Hanım, iş saatleri dışında bana ulaşmanız gerekirse bunun gerçekten acil durumlar için olmasını rica ediyorum. Hafta içi dokuz on sekiz arası tamamen ulaşılabilir durumdayım ve öncelikleri hızla ayarlayabilirim. Hafta sonları ise ailemle kaliteli zaman geçirmek benim için çok önemli. Deniz başta biraz rahatsız oluyor ama ilginç bir şey oluyor. Can'a daha fazla saygı duymaya başlıyor. Çünkü Can kendi sınırlarına saygı duyarak başkalarının da ona saygı duymasını sağlıyor. Çoğu profesyonel hayır demenin sonuçlarından korkarak sürekli evet der ve sonuçta herkesin üzerine basabileceği bir paspas haline gelir. Ama stoik bir profesyonel kendi değerlerini ve sınırlarını bilir ve bunları nazikçe ama kararlı bir şekilde korur. Böylece iş arkadaşları ve yöneticileri onun zamanına, fikirlerine ve uzmanlığına daha fazla saygı gösterir. İşte yapmanız gerekenler. bir. Değer bildirisi oluşturun. Profesyonel hayatınızda neyin kabul edilebilir, neyin kabul edilemez olduğunu yazın. Hangi değerleriniz pazarlık konusu değil? iki. Nazik kararlılık cümleleri hazırlayın. Maalesef bu mümkün değil, ancak şunu yapabilirim veya bu takvimim için uygun değil ama X tarihinde müsaitim gibi. üç. Teşekkür açıklama, sınır alternatif formülünü kullanın. Düşündüğünüz için teşekkür ederim. Teşekkür. Bu projeyi çok önemsiyorum. Açıklama. Ancak hafta sonu çalışamıyorum. Sınır. Pazartesi ilk iş bunu tamamlayabilirim. Alternatif. Eğer sınır koyarken suçluluk hissederseniz kendinize şunu hatırlatın. Sınır koymamak uzun vadede hem size hem de iş ilişkilerinize zarar verir. İşin püf noktası şudur ki, sınırlar ilişkileri zayıflatmaz, güçlendirir. Net sınırlarınız olduğunda insanlar nerede durduklarını bilir ve bu güven yaratır. Çoğu profesyonelin asla anlamadığı ince detay, sınırların agresif olmak anlamına gelmediğidir.
Sınırlar, kendinize ve profesyonel değerlerinize saygı duymanın bir göstergesidir. İşte burada güç dinamikleri değişir. Sınırsız kişi, herkesin isteklerine açık olduğu için değersizleşir. Sınırları olan kişi ise kendine değer verdiği için başkalarından da değer görür. Başlangıçta zor olacak. İnsanları hayal kırıklığına uğrattığınızda, onları kızdırdığınızda veya onların beklentilerini karşılamadığınızda suçluluk hissedebilirsiniz. Ama zamanla sınırlarınızın getirdiği saygıyı ve iç huzuru hissetmeye başlayacaksınız. İnsanların sizinle olan etkileşimlerinin kalitesinin arttığını göreceksiniz. Unutmayın, bu insanları reddetmekle ilgili değil, kendinize ve profesyonel değerlerinize saygı göstermekle ilgili. Seneca'nın dediği gibi, insan kendisinin efendisi olduğunda hayatının da efendisi olur. Ve şimdi son ve belki de en etkili stratejimize geçelim. Strateji altı, proaktif değer yaratıcısı olun. Son stratejimiz, istenmeden bile değer yaratmaya odaklanmak. Stoik faydalı olma erdemini modern iş dünyasına uygulamak. İşin psikolojisi şöyle işler. İnsan beyni karşılıklılık ilkesine göre çalışır. Birine değer verdiğinizde o kişi size değer verme zorunluluğu hisseder. Çoğu insan bunu anlamaz. Ama reaktif değil proaktif olmak algınızı tamamen değiştirir. Marcus Aurelius şöyle der. İyi bir insan olmak için başkalarının iyi olmasını bekleme. Modern liderlik araştırmaları da gösteriyor ki proaktif değer yaratıcıları en hızlı yükselen profesyonellerdir. Şöyle bir durum düşünün. Burak ve Selin aynı ekipte çalışıyor. Burak sürekli bana ne verildi diye düşünüyor. Hangi projeler, hangi kaynaklar, hangi tanınma. Selin ise farklı düşünüyor. Ben ne verebilirim? Her toplantı öncesi düşünüyor. Bu toplantıya nasıl değer katabilirim? Her projede soruyor. Benden istenmese bile nasıl katkıda bulunabilirim? Bir gün ekip lideri hasta oluyor ve önemli bir müşteri sunumu tehlikeye giriyor. Burak, bu benim sorumluluğum değil diye düşünüyor. Selin ise inisiyatif alıyor. Ben sunumu tamamlayabilirim. Daha önce benzer sunumlar hazırlamıştım. Sunumu başarıyla gerçekleştiriyor ve sadece müşteriyi değil, üst yönetimi de etkiliyor. Yönetici geri döndüğünde Selin'in liderliği olmasaydı bu işi kaybedebilirdik diyor. Bu olaydan sonra Selin'in algısı tamamen değişiyor. Artık sadece bir takım üyesi değil, potansiyel bir lider olarak görülüyor. Çoğu profesyonel kendilerine ne verildiğine odaklanır. Hangi görevler, hangi fırsatlar, hangi tanınma. Sonuçta hak eden ama alamayan kişi rolüne bürünürler. Ama stoik bir profesyonel ne verebileceğine odaklanır. Sorulmadan bile değer katar, inisiyatif alır, proaktif çözümler sunar. Böylece vazgeçilmez kaynak haline gelir ve doğal olarak daha fazla fırsat ve tanınma alır. İşte yapmanız gerekenler. bir. Değer boşluğu analizi yapın. Şirketinizde veya ekibinizde hangi sorunlar çözülmemiş durumda? Hangi fırsatlar değerlendirilmiyor? Liste yapın. iki. Mikro değer katkıları planlayın. Her gün birinden istenmeden bir değer katma eylemi gerçekleştirin. Bir raporu iyileştirin, bir sorunu çözün, bir fikir paylaşın. üç. Proaktif çözüm önerileri geliştirin.
Bir sorun şikayet ettiğinizde her zaman bir çözüm önerisiyle gelin. Bu sorun var yerine bu sorunu gördüm ve şöyle çözebiliriz deyin. Eğer çabalarınızın fark edilmediğini düşünürseniz sabırlı olun. Değer yaratmaya devam edin. Gerçek değer her zaman fark edilir, bazen sadece zaman alır. İşin püf noktası şudur ki, değer yaratmak bir yatırımdır. Hemen geri dönüş beklememelisiniz. Ama zamanla bu yatırımın getirileri katlanarak artar. Çoğu profesyonelin asla anlamadığı ince detay, değer yaratmanın tanınma ya da terfi için yapılmadığıdır. Stoik bakış açısına göre değer yaratmak kendi başına bir erdemdir. Yine de ironik olarak bu yaklaşım en çok tanınma ve terfi getiren yaklaşımdır. İşte burada güç dinamikleri değişir. Devamlı ne alacağım diye soran kişi sürekli tatminsiz kalır. Ne verebilirim diye soran kişi ise kendi değerini ve tatminini yaratır. Sonra da doğal olarak bunun ödüllerini toplar. Başlangıçta zor olacak. Çabalarınızın takdir edilmediğini, değer yarattığınız halde karşılığını almadığınızı hissedebilirsiniz. Neden ben hep veriyorum da almıyorum diye düşünebilirsiniz. Ama zamanla değer yaratmanın içsel tatminini ve dışsal tanınmasını deneyimleyeceksiniz. İnsanlar size gelmeye, fikirlerinizi sormaya, desteğinizi istemeye başlayacak. Unutmayın, bu sadece takdir kazanmakla ilgili değil, gerçek profesyonel doyum ve anlam yaratmakla ilgili. Marcus Aurelius'un dediği gibi, bir insanın değeri, verdiği şeylerin değeriyle ölçülür, aldıklarıyla değil. Bu altı stoik strateji, iş yerinde saygı kazanmanın ve görünmez olmaktan kurtulmanın temelini oluşturuyor. Şimdi bunları nasıl bir araya getireceğimize ve günlük hayatınıza nasıl entegre edeceğinize bakalım. Bu stratejiler birlikte uygulandığında iş yerindeki algınız tamamen değişecek. Artık görmezden gelinen değil, dinlenen, değersiz hisseden değil, saygı gören, bir takipçi değil, bir lider olacaksınız. Bu stratejiler sadece iş yerinde saygı kazanmakla ilgili değil, aynı zamanda stoik bir hayat felsefesi geliştirmekle ilgili. Epiktetos kölelikten özgürlüğe bu prensipler sayesinde ulaştı. Marcus Aurelius bir imparatorluğu bu düşüncelerle yönetti. Bu dönüşümü yaşadığınızda artık sadece bir çalışan değil, kendi hayatının ve kariyerinin mimarı olacaksınız. İçsel kontrolünüz güçlenecek, dış etkenlerden daha az etkileneceksiniz. Ve belki de en önemlisi, bu sadece profesyonel bir dönüşüm değil, kişisel bir gelişim yolculuğudur. Stoik prensipler iş yerinde uygulandığında hayatınızın diğer alanlarına da yayılacak ve genel yaşam kalitenizi artıracaktır. Bu bilgileri şimdi uygulamaya başlayın. Çünkü her geçen gün eski alışkanlıklarınız sizi daha derine çekiyor. Her toplantıda görmezden gelindiğiniz, her fikriniz çalındığında, her hakkınız yendiğinde öz saygınız biraz daha aşınıyor. Yarın işe gittiğinizde bu stratejilerden birini uygulamaya başlayın. Belki toplantıda daha az ama daha öz konuşmakla, belki bir sınır koymakla, belki de istenmeden bir değer katmakla başlayın. Ve bu videoyu şimdi beğenip paylaşın. Stoik bilgeliğe ihtiyaç duyan meslektaşlarınız, arkadaşlarınız, belki de yöneticiniz olabilir. Bu bilgiler onların da hayatlarına dokunabilir. Bu stoik yolculukta yalnız değilsiniz. Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşın. Hangi strateji sizin için en zordu? Hangisi en etkili oldu? Topluluğumuz büyüdükçe birbirleriyle Büyüdükçe birbirimizden öğrenmeye devam edeceğiz. Son olarak seçim sizin, ya iş yerinde görmezden gelinen, değeri bilinmeyen, sesi duyulmayan biri olmaya devam edeceksiniz. Ya da bu stoik stratejileri uygulayarak saygı gören, değer verilen ve liderlik potansiyeli tanınan bir profesyonel olacaksınız. Marcus Aurelius'un dediği gibi hayatımızın kalitesi düşüncelerimizin kalitesine bağlıdır. Şimdi düşüncelerinizi, eylemlerinizi ve profesyonel kimliğinizi değiştirme zamanı. Bir sonraki videoda stoik felsefeyi özel hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi konuşacağız. O zamana kadar içinizdeki stoiki uyandırmaya başlayın.